Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, yeni bir gündemle, bomba haberlerle karşınızdayız. Çaylarımız hazır mı kardeş? He, şöyle bir koltuğa yaslan. Yaslan. Bir göreyim seni. Heh. Şimdi sağa sola oynamak yok. Ama burada beğen. Beğen videoyu kardeş, bir hayrın olsun ya. Bir faydan olsun ya bir kanalımıza. Paylaşıyorsun kardeşim. Facebook'ta, Twitter'da, orada burada. Ha şöyle. Şimdi rahat rahat haberlere geçiyoruz. Haberler gelsin. Amikovası, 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 Amikovası. Evet arkadaşlar. Şimdi tabii İsrail Filistin'i bombalıyor. Bizim Müslümanlar gidemiyor, dıppikleri yemiyor. Ne oluyor abi? Amik Ovası'nı bekleyin. Tabii bu savaşın ikinci raundu Amik Ovası'nda olacakmış. Hatay Antakya taraflarıymış. Öyle bir hadis varmış.
Diyorlar ki İslamcılar ikiye ayrılmış. Yarısı Filistin'e gidelim, yarısı gitmeyelim. Allah'a Kur'an'a yemin olsun ki Amik Ovası'nda onların hepsini gömeceğiz. Kur'an'ın emridir, Kur'an'ın haberidir. Bu bir doğum sancısıdır. Din İslam'ın doğum sancısıdır. Allah-u Teala'nın izniyle, keremiyle bu işi çözeceğiz. Biraz daha sabır, kardeşlerimize dua edelim inşallah.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki Amik Ovası'nda demiş öyle bir savaş olacak ki öyle bir savaş. İşte Müslümanların demiş üçte biri ölecek. İşte üçte ikisi kaçacak. Diğerleri de o zaferi kazanacak. Atların dizlerine kadar kan olacak her yer falan filan. Böyle bir savaşın olacağı Yahudilerle Müslümanlar arasında bir savaştan bahsediyor tabii. Peki arkadaşlar, yani bu hadis mi? Hadis. Peki biz hadise göre mi hareket edeceğiz? Hadisin sahih olup olmadığını nereden biliyoruz? İşte Hristiyanlar buna farklı bir isim vermişler. Hatta bununla ilgili geçmişte yaşanmış savaşlardan birisi de bu savaş olabilir demişler. Tam net bir şey yok ortada. Ama bizimkiler bekliyorlar. Saadet Partili bir tanesi çıkmış. Allah'a yemin olsun ki Kur'an bunu emrediyor falan. Kur'an'da Amik Ovası Savaşı olacak diye bir şey var mı? Ha? Ya bazı kaynaklara baktım, özür diliyorum. Hani belki bilmiyorumdur, belki ben cahilimdir. Hep hadis diyor. Peygamberin hadisi diyor. Ayet falan demiyor. Hani belki görmemişimdir, gözümden kaçmıştır. Belki cahal adamız. Kusura bakmayın. Hani bilen arkadaşlar varsa ayet mayet bana Instagram sayfamızdan gönderin. Şu ayetlere bir bakayım. Neresi Amik Ovası'yla ilgili veya buna farklı isimler mi veriyorlar Kur'an-ı Kerim'de? Hangi savaş bu? Nasıl bir savaş? Nerede? Peygamber Efendimizin hadisi diyor.
Bazı kaynaklarda diyor ki Peygamber Efendimiz'den yıllar yıllar sonra bu ortaya çıkmış. Yani uydurma hadis diyor. Olabilir. Her hadise inanamazsın ya. Allah aşkına ya. Amik Ovası'nın, Müslümanların derdi Mehdi ya. Hani Mehdi gelecek hepimizi kurtaracak. Ya kardeş, velev ki Amik Ovası'nda olsun bu savaş. Tamam, hep kabul ettim. Ayette var, hadiste var. Peki bu savaşı nasıl kazanmayı düşünüyoruz arkadaşlar? He? Bugün bir hastaneyi yıkıp 500'ün üzerinde insanı toprağa gömen İsrail sadece bir bomba attı. MK-84. Bir bomba. Bir bomba. Tamam. Heh. Sen Amik Ovası'nda gideceksin, onları yeneceksin. Yani kardeş, sizi oyalıyorlar. Sizi kandırıyorlar. Tamam. Sizi kandırıyorlar. Uydurulmuş hadislerle, saçma sapan hadislerle sizi kandırıyorlar. Bitti. Allah aşkına ya. Bunların görevi zaten yıllarca size Mehdi'nin gelmesini beklemeyi söylemek. Yıllarca bekledik, Mehdi gelecek. Geldi mi? Gelmedi. Çünkü Mehdi falan gelmeyecek. Allah Allah. Mehdi falan gelmeyecek. Böyle bir şey yok. Bu tarz şeylere inanmayın. Hocadan hocaya değişiyor. Ali Hoca diyor ki gelecek. Veli Hoca diyor ki geldi. Hasan Hoca diyor ki son Mehdi Hazreti Muhammed'di. Hüseyin Hoca diyor ki Mehdi Aleyhisselam gelecek ama kıyamet kopmuş olacak. Onu yeryüzüne indirecekler. Kıyamet kopmuş olacak artık iş işten. Ya baba, hangize inanacak bu insanoğlu? Hangize inanacak? Birisinin dediği birisi tutmuyor. Allah Allah. Anlamadım gitti ya. O kadar uydurulmuş şeyi sokmuşlar ki bu dinin içine artık insan illallah ediyor ya. Amik Ovası'nda savaşı. Oğlum sen önce bir poklu donuna bak ya. Allah Allah. Taşaklı melek ya. Başımıza şey oldu anasını satayım. Amik Ovası'nda savaş yapacağız. Yahudileri yeneceğiz. Böyle deyince de abi sen Yahudi mi seviyorsun? Ne bu Yahudi aşkı kafandaki? Lan oğlum ne Yahudisi ya? Ne sevmesi ya? Ya sana doğruları söylüyorum. Yok öyle bir şey. Öyle bir savaş olmayacak. Allah Allah. Önündeki tek savaş şu senin Türkiye'de yaşayan vatandaş olarak. BOP projesi kapsamında bazı topraklarının işgal edilmesi. Tamam mı? Türkiye'de yaşayan nüfusun azaltılıp Filistin'den gelenlerle beraber bir taraftan işte Suriyeliler, diğer taraftan ne yediği belirsiz insanlar, Afganlar, Mafganlar Ya burada görüyorsun senin nüfusun azaltılıyor. Ve senin insanın kaçırılıyor yurt dışına. Amerika'ya, Almanya'ya, Portekiz'e, oraya buraya. Kim kalıyor ellerinde? Ne yediği belirsiz, dini inançlarının ne olduğu belli olmayan, sözde Müslüman, kimisi asan, kimisi kesen, herkesin kendisine göre bir şeriatı olan gruplar. Ve bu gruplarla bu ülkede yaşamak zorunda bırakılıyorsun. Ve yavaş yavaş değişiyorsun, değişiyorsun, değişiyorsun. Ne Türklüğün kalıyor, ne Kürtlüğün kalıyor. Ne Lazlığın, ne Erzurumluluğun, ne İzmirliliğin, ne İstanbulluluğun. Karslılar da katayım, onlar şimdi küser. Karslılığın, Edirneliler de Trakyalılığın tabii. Yani yavaş yavaş yok oluyorsun işte yani. Gör dar, kör göze parmağımı mı sokayım şimdi kardeş? Allah Allah. Amaç bu. Amik ovası. Amik ovası. Amik ovası. Benim fenomenler Ponzi sarmalıyla milleti dolandırmaya devam ediyor. Dilan Polat skandalının ardından şimdi de var böyle tipler diye bir sosyal medya fenomeni varmış. O da Kıvanç Talu ve eşi Beril Talu. Biz reklam işi mi yapıyoruz demişler. Kazançlı bir şey var deyip etrafındakilerden para toplamışlar. 100 milyon TL ile Portekiz'e kaçmışlar. Sosyal medya hesaplarını da kapatmışlar arkadaşlar. Lan ne kadar ucuz iş lan. Bu parayı nasıl topladın? 100 milyon para mı lan şu an? 100 milyona ne yapabilirsin? Bir de TL ya. Bir de TL. La oğlum dolar varken, euro varken, altın varken TL nedir ya? Allah Allah. Hadi onu da geçtim. Niye sosyal medya hesabını kapattın kardeşim? Girmezsin olur biter. Millet ne izleyecek? Senin videolara bakar bakar takılırdık. Vallahi ben bunlara kızmıyorum. Ben bunlara kesinlikle kızmıyorum. İyi yapıyorlar. İyi yapıyorlar. Devam etsinler böyle. Bunlar millet bunları başının üstünde tuttuğu sürece, bu tarz şeylere inandığı sürece, bunların arkasından gittiği sürece Çiftlik Bank skandalını biliyorsunuz. 700 bin kişi burada. Herkes salak olamaz mı diyordu abla. Ne oldu? Herkesi göt gibi ortada bıraktılar. Ya herkes salak olamaz ya. <laughs> Arkadaş ortada bir tane çiftlik var. Evet. Bu çiftliğin etinden mi, sütünden mi, yumurtasından mı faydalanacaksın? Türkiye'nin her tarafına nasıl dağıtacaksın? Nasıl oluyor diyen yok. Sağdan soldan çiftliklerle anlaşıyorsun. Çiftlik bankmış gibi aynı marka altında satıyorsun. Birileri de gidiyorlar, para veriyorlar, bayilik alıyorlar.
Bunlar da neyine güvendiniz siz bunların? Yani tamam sosyal medyada fenomen ama size karşılığında bir şey vermiyor ki. Alo abi he, bana bir 100 bin 150 bin gönder. Niye? Ya reklam filmi çekeceğim de reklam tutarsa ya da bu iş karlı iş sana 300 bin veririm. Tamam da ben sana 150 bin verdim ama karşılığında da bir şey isterim değil mi? Veya 200 bin veya 3 veya 1 milyon 2 milyon artık neyse. Bir şey isterim yani. Ya para gelmezse? Nasıl bir güven sağlamaktır bu abi Allah'ın seversen ya. Bir takipçimle konuşuyorum. Geçen diyor gittik diyor kafedeyiz diyor. Garson geldi diyor. Daha bu Dilan Polat olayları falan patlamamış diyor. Bana diyor ki abla diyor inşallah ben de Dilan ablam gibi olacağım. Güzellik merkezi açmayı düşünüyorum. Ya güzellik merkezi açmayla zengin olunmuyor yavrum benim. Böyle bir şey yok. İstersen 10 tane güzellik merkezi bayin olsun. Bir takipçim şu an Amerika'da. Kadın kuaförü. Orada her bölgesinde aynı mı bilmiyorum ama kuaförde şey kiralıyorsun, koltuk kiralıyorsun. Bana anlattığı o. Türkiye'de zenginlerin oturmuş olduğu iki semtte çok lüks iki tane kuaförüm. Onlara ne diyorlar artık? Ne salonu diyorlar? Lüks salonum vardı. İkisini de sattım. Çıktım diyor. İkisini de sattım çıktım. 15 senedir bu işi yapıyor. Bu zengin olamamış. Bu bu kadar büyüyememiş. Türkiye'yi terk etmek zorunda kalmış. Bizim Dilan güzellik merkezi açıyor. 2-3 tane ürün satıyor ve zengin oluyor. Ve birileri de inanıyor. Düşündürücü. Efendim Özgür Özel el yükseltiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na bu zamana kadar yapmamış olduğu muhalefeti yapıyor. Muhalefette muhalefet kavgası var. Kemal'i indirelim, yerine kim gelirse gelsin bakalım. Bir taraf Özgür Özel diyor, öbür tarafta farklı farklı isimler var. Bakalım kim kazanacak. Tabii Özgür Özel'den bu zamana kadar hiç böyle bir çıkış gelmemişti. Normalde de bu Özgür'ün adaylık sürecinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun da müsaade etmesi, destek olması ama Özgür Özel'in bugün çıkıp bu partinin evlatlarına %7'yi senden olmayanlara da 39 milletvekilini verdirmezdim falan deyip kalkıp Kılıçdaroğlu'nu eleştirince yavaş yavaş kurultaya doğru gidiyoruz kardeşim. Kurultay yolunda her şey mübah. Dün kankana haber, bugün ey hain başladılar bunlar da kendi aralarında.
Müzakereye dayalı pazarlıklarla bu partinin evlatlarının hak ettiği sıraları %07'lik birlik partilere verip 39 milletvekilini CHP'den alıp kimseye vermezsin.
Yani herkes Kılıçdaroğlu'na vuracak. Sanki Kılıçdaroğlu bu kararları verirken bunlar bu partide yoktu anasını satayım. Kılıçdaroğlu bu kararları verirken bunlar hiç CHP'li MHP'li değildi. Hiç karar mercisi de değildi. Gidip uyaramıyorlardı. Hiçbir şey yapamıyorlardı. Ya adam sizin haberiniz olmadan gitmiş 3 tane 4 tane bakanlığı Ümit Özdağ'a vermişler. Sayın Özgür Özel. Neyin kafasını yaşıyorsunuz oğlum siz? Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? He? Allah aşkına ya. Neyin kafası bu? Adam sizin haberiniz olmadan gitmiş 3 bakanlığı vermiş. Allah'tan kazanamadı. Kazansaydı bunlar birbirine girerdi anasını satayım o bakanlık için. Allah Allah. Önüne yeter ki kazanayım. Önüne ver, ver baba ver. Ne istiyorsun yavrum? İçişleri. Yaz içişleri. Buradan da istiyorlar ya kazanalım aranızda bölüşün falan ha. Dışişlerini kanka sana yaptım. Tamam. Ya çevre şehircilik baba, çevre şehircilikte hepimiz varız ha. Tamam mı? Herkes ortak. İhaleler tamam babacığım bir kazanalım babacığım. Şak girdi 39 milletvekili. Ne oldu? Ahmet Davutoğlu. Mırın kırın ediyordu. Erdoğan'a demediğini bırakmıyordu. Aldı milletvekillerini, kenara çekildiler. Gitti. Biz her partiye açığız. Her partiyle bir araya geliriz. Biz AK Partililerin selam veririz. Onların selamlarını da alırız. Yeter ki gelsinler, ortak bir noktada buluşalım. Seçimden önce buluşsaydın ya lan. Seçimden önce ortak noktada buluşsaydın. Niye seçimde geldin bu tarafa da seçimden sonra biz ortak noktada buluşuruz? Aldın milletvekilini ne de olsa. Çok da talaşınaydı. Çok da talaşınaydı. O zaman masa toplanmış bir YouTube videomun kapağında da masanın etrafında bu altı lider, Erdoğan da böyle silik kenardan bakıyor. Tamam mı? Gizli gizli izliyor toplantıyı. Aynısı şu an oluyor. Masadakilerden artık hangisi Erdoğan'a hizmet ediyordu, hangisi Erdoğan tarafından o masaya yerleştirildi bilmiyorum. Madem iş bittikten sonra dönüp Erdoğan'a biz açığız, konuşalım, bir araya gelelim diyecektin. Niye geldin masaya oturdun? Özgür Özel'den niye Ahmet Davutoğlu'na geldik? İşte bu yüzden. 39-40 milletvekili verirsin. Ondan sonra rezil rüsva olursun. Kendi partindeki insanları da küstürürsün. Sonra da gitmezsin. Döner bir de Erdoğan'a diktatör dersin. Eleştirenler de o abi böyle adam yok, şöyle adam yok. Siz ne istiyorsunuz? Ya kardeşim ta seçim başlamadan önce dedim ki Kılıçdaroğlu aday olursa, kazanamazsa Kemal'in işi bitti. Ona göre aday olacaksan ona göre ol. Kazanamazsan Kemal'in işi bitti dedim mi? Dedim. Kazanamadı mı? Kazanamadı. Ha, kazansın diye destek oldum mu? Oldum. Artık gitme zamanı. Gitme zamanı. Ha, Kemal de diyor ki partideki gücümü kuvvetimi bırakmayayım. Benim istediğim aday bari kazansın. En azından. Artık Kemal kimi destekliyor orasını size bırakıyor.
Efendim Dilan Polat, Engin Polat kaçıyor. Ola kapıları tutun. Evet arkadaşlar, Muhammet Yakut 5 milyon dolarlık bir pazarlıktan bahsediyor. Erk Acarer'in dünkü programında da söylediği büyük skandal, kaçıyorlar. Bu 5 milyon doları kime verecekler? Kim 5 milyon dolara tamam dedi? Dikkat ederseniz bunlar dolar veriyor. Tabii. Ne kazanıyorsan onu vereceksin. Şimdi ilk bu haber İsmail Saymaz'ın köşe yazısında çıkmıştı arkadaşlar. Rüşvet çarkı. Bu dosyayı kapatmak için rüşvet veriliyor falan. Biz de demiştik ki orada İsmail hakaret ediyordu. İsmail hakarete başladıysa ve bu rüşvet çarkı İsmail'in kalemine yansıdıysa bunlar ya tamamen bu işi bitirdiler. Dilan Polat'la Engin Polat'ı cezaevine atacaklar ya da rüşvet pazarlığı var. Parayı beğenmediler. Parayı artırmak için, yükseltmek için böyle bir şey tezgahladılar. Yani sen basına neden sızdırırsın bu rüşvet skandalını? Dilan Polat tarafı mı sızdıracak? Hayır. Bu rüşveti artık alanlar mı ya da rüşvette gözü kalanlar mı ya da içeride rüşvetin döndüğünü bilen telekulaklar mı? Birileri bunu biliyor ve bunu sızdırıyor. Şimdi 5 milyon dolardan bahsediliyor. Bu yarın öbürsü gün 10 milyon dolar. 10 milyon dolar, 10 milyon dolar da olur. Ama burada önemli olan şu arkadaşlar. Muhammet Yakut'un bunların Dubai'ye kaçacaklarını söylemesi, bilmesi. Muhammed bunu biliyorsa bunların kaçacağını herkes bilir. Eğer bunlar Muhammet Yakut Türkiye'de olmadığı halde bunların kaçacağını bilip söyleyip buna rağmen bunlar kaçabiliyorsa, kaçarlarsa işte o zaman daha bir şey anlatamayız ya. Gerçekten bir şey anlatamayız yani. Rezillik ya, başka bir şey değil yani. Dışarıdan birisi diyor ki kardeşim bunlar kaçacaklar, 5 milyon dolar rüşvet verdiler. Rüşvet pazarlığı var. Bu ne demek ya? Bu ne demek? Her suçu işle, her pisliği yap, rüşvetini ver, defol git. Ben niye yargılanıyorum? Sen niye yargılanıyorsun? Sen niye cezaevine giriyorsun? Tamam, her şey rüşvete tabiyse verelim rüşvetini. Kaldırın adaleti. Hakim niye var? Savcı niye var? Mahkeme niye var? Ya baba çadır devleti olmuşsunuz siz o zaman. Çadır devleti olmuşuz o zaman biz. Bunun daha aşağısı yukarısı yok. Diğer taraftan da bu Dilan Polat, Engin Polat skandalı patlayınca Şimdi bu Kıvanç Talu'yla eşi 100 milyon TL dolandırdı piyasayı. Onlar da farklı fenomenler. Var böyle tipler. Tabii bu Engin Polat'la Dilan Polat skandalı patlayınca bunlar paniklemişler. Ponzi sistemiyle milleti dolandırıyorlar. Bunlar panikleymiş, 100 milyonla kaçmışlar. Yoksa onların da hedefi 500 milyon TL'ymiş. Milleti dolandırma. Ponzi sistemini tam detaylı bir şekilde baktığımızda işte zincir halka, zincir şeklinde millete geçirme, tamam mı? O ona geçirecek, <laughs> o da ona geçirecek. Olay bu. Efendim son giren ilk girene parasını ödüyor. Mesela sen bir ay önce girdin, tamam mı? Ben şimdi girdim. Benden aldığı parayı bir ay önce girene veriyor. Böyle böyle bir sistem deniyor. Ama bunun dışında bir de şöyle bir sistem var. Adam millete WhatsApp'tan yazmış bu Kıvanç. Efendim pazartesiye kadar 400 bin lira para lazım. Yazışmalar var. Pazartesi bunu 600 bin lira olarak vereceğiz. İşte şu bankadan bahsetmiş. Şuradan alacağız, vereceğiz. Bak şurada şu sistem var. Acil şuraya para yatır. 300 bin lira, 400 bin lira olarak vereceğiz 3 günde. Yani 3 günde kim senin 300 bin liranı artı 100 bin lira, 400 bin lira olarak sana geri verir? Ha, Kıvanç bunu yapıyorsa, yaptıysa ve bu iş patlayıp kaçtıysa şu anda birileri tedirgin oldu. Kim bilir kimler daha bu sistemi yapıyor ve korktular. Tabii. Yani Engin Polat, Dilan Polat skandalı farklı bir skandal. İşin içinde bahis var. İşin içinde Muhammed Yakut'un demesine göre yasaklı maddenin Türkiye'ye getirilmesi var. Bunlardan bahsediyor. Artık yalan gerçek bilmiyoruz. Burada Ponzi sistemi daha farklı. Önce reklam meklam dediler ama reklamın dışında adamın atmış olduğu mesajlara bakılırsa pazartesiye kadar 500 bin ver, pazartesi senin paran 650 bin lira olarak geri verilecek. Nasıl oluyor bu <laughs> Allah aşkına? Nasıl? Müthiş bir dolandırıcılık, müthiş bir vurgun. Bunu yapan şu anda Kıvanç kaçtı, eşiyle beraber Portekiz'e gitmiş deniyor. Eğer biraz suçlu iadesi varsa geri iade edilir ama suçlu iadesi yoksa unutun gitti, üstüne su içersiniz ya da Türkiye'den 2-3 tane ajan tutarsınız, gönderirsiniz Portekiz'e Mortekiz'e, orada artık herkes kendi adaletini kendi sağlar. Şimdi bunun gibi bu sistemi yapıp vurgun yapan kaç kişi var? Şu an bu olay ortaya çıkalı bir hafta oldu. Bu bir haftada kaç kişi şu an kaçtı bilmiyoruz. Önümüzdeki aylarda bu Çiftlik Bank'ın ikinci skandalı bu. Farklı bir boyut. Bir de bundan dolayı dolandıranları göreceğiz. Bundan dolayı insanlar mağdur olacak. Ya ey yavrum ya. Bu sadece 2 kişinin, 3 kişinin 100-150 kişiyi dolandırması değil ki. Önemli olan bunu kaç kişi yapıyor? Ve kaç kişi bu halkanın içine dahil oluyor?
Güzel tezgah anasını satayım. Biz de gidelim, çalışalım, alın teriyle para kazanalım. Niye? Niye? Vay efendim, anamız babamız öyle öğretmiş. Ya ne kadar saçma sapan işler ya. Ne kadar saçma sapan. Bize günah diyenler günahı var ya iliğine kadar işliyor ya. Bize haram diyenler haramı iliğine kadar işliyor ya. Onlara günah değil, onlara haram değil, onlara problem değil ama bize geldi cehennemde Allah sizi yakacak. Ulan bir tane koyacaksın böyle var ya. Yemin ediyorum. Sakin ol, sakin ol. Lütfen bak, böyle hal ve hareketler hiç hoş değil. Tamam mı? Tamam. Efendim Gazze'deki hastaneyi İsrail mi bombaladı, Hamas mı bombaladı? Dün Can Ataklı'nın videosunda bahsettiği olay bayağı bir tepki çekti. Sen nasıl böyle bir şey söylersin? Böyle insan mısın sen? Vicdansız, hain, neler neler ya. Alt tarafı ortaya böyle bir iddia attı. Ya bu işin arkasında İsrail olmayabilir, Hamas bu bombayı bile bile atmış olabilir. İsrail'i zor duruma düşürmek için. Tamam. Şimdi böyle bir iddiayı ortaya attı. Oysa ki o gece o saldırı olduktan sonra arkadaşlar bizim kulağımıza gelen bilgilerden bir tanesi de Hamas militanlarının hastanede olduğu, hastanenin çatısında Hamas militanlarının olduğuna dair İsrail'in elinde belgelerin olduğu ve bundan dolayı da İsrail'in burayı bombaladığı. Bombalamaya hakkı var mı? Tabii ki yok. Diğer gelen bir bilgi de şuydu. Efendim Hamas'ın sırf İsrail'i zor durumda bırakmak için bile bile hastaneyi bombalatıp dünyanın İsrail'e tepki göstermesi için bir hamle yaptı. Bu hamlede sivil vatandaşların hakkı rahmetine kavuşmasıydı. Şimdi ikisi de uç nokta. İkisi de size saçma geliyor. Çünkü birleştiğimiz tek bir yer var. O da Hamas ve İsrail'in kanka olması. Birleştiğimiz tek bir nokta var. O da zamanında 2019'da Netanyahu'nun Hamas'ı övmesi, Hamas'a silah yardımı, para yardımı yapalım demesi ve kendi meclisinde bunu kabul ettirmek istemesi. Yani burada ikisi de kanka. Tamam. Sayın Can Ataklı, ha İsrail vurmuş hastaneyi, 500'ün üstünde insan ölmüş. Ha Hamas vurmuş, 500'ün üstünde insan ölmüş. Hamas yapıp İsrail'i zor durumda bırakmak istedi. İsrail zor durumda kaldı mı? Kalmadı. İsrail yaptı. İsrail yaptı. Tamam mı? Kabul ediyoruz. Peki İsrail'e tepki gösteren oldu mu? Olmadı. Gene İsrail zor durumda kalmadı. Biz burada kazananın kim olduğuna bakacağız. Kazanan İsrail ise olay bitmiştir. Bunu Hamas da yapsa, İsrail de yapsa olay bitmiştir. Sayın Can Ataklı. Burada İsrail'i suçlamayalım. İsrail'i suçlasan da suçlamasan da kazanan o zaten. Kazanan o. Kazanan olduğu için karşı taraftan da bombayı atan zaten Netanyahu'nun kankaları. Hamas.
Yani körler sağırlar birbirini ağırlıyor. Biz sadece takıldığımız nokta bu bombayı kim attı? Ya buna takılma. Buna takılmayın artık. Bunun bir önemi yok. Atan da attıran da aynı adam. Sen sadece bu masum siviller neden ölüyor buna üzül. Bunun dışında bir şey düşünmene gerek yok. Bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Yapamıyorsak bitti. Bitti. Sosyal medyada belli bir takipçisi olan Benekli Ayhan. Aramızda bilenler vardır. Bilmeyenler de kendisi küfür ederek sosyal medyada fenomen oldu. Hayat şartları zor bir yerden geldiğini anlatan videoları vardı bir ara. Bayağı bir meşhur olmuştu. Videolar bayağı bir izleniyordu ama maalesef sonra sonra çökmeye başladı. Biraz alkolik. Mekan mekan geziyor. Isparta'ya gitmiş. Kendisi Ankara'da yaşıyor. Isparta'ya gitmiş. Isparta'da bir mekan çıkışında dayak yemiş. Şimdi burada o kavga anının videosunu izledim. Burada paylaşamıyorum teliften dolayı ve bırak telifi zaten şiddet var. Uyuşturucu muhabbeti geçiyor. Yasaklı madde. Sanki etrafındaki kadınlara satmış mı vermiş mi dövenler onu söyleyerek dövüyor. Ama olaydaki tuhaflık şu. Ya kardeşim, Benekli Ayhan Ankara'dan Isparta'ya bu maddeyi satmak için mi gidecek? Hı? Satmak için mi gidecek? Yani Ankara'da bütün mekanlar bitti. Bütün mekanlarda artık onu herkes tanıyor, yapamıyor. İşini de gideyim Isparta'da mı yapayım dedi. Burada bir soru işareti var. Bir ikincisi, Benekli Ayhan'ı darbeden o iki şahıstan bir tanesi bu olay olmadan 3 gün önce. Hani bu Instagram storiesinde bir gün önce işte Benekli Menekli deyip bir hikaye paylaşmış ya, bunu geçin. 3 gün önce Benekli Ayhan'ın fan sayfalarından bir tanesinde, muhtemelen bu sayfa buna ait, bu arkadaşa ait. Burada bir video paylaşıyor. Benekli Ayhan'ın YouTube'da başka bir program yapan bir arkadaşın konuğu olmuş. Orada babasını anlatıyor, annesini anlatıyor falan. Kırmızı koltuk, anladınız. Şimdi burada bir şey var. Benim arkadaşlarım içiyorlar içiyorlar, kendilerini mafya falan zannediyorlar diyor. 3 gün önce de bu videonun bir bölümünü almış, editlemiş, kendi yürüyüş videosunu koymuş ve yürüyor. Tamam mı? Ve 3 gün sonra bir bakıyoruz abi, bu şahıs bir gece kulübü bar çıkışı Benekli Ayhan'ı dövüyor. Şimdi burada aklıma şu geldi. Benekli Ayhan'ın normalde etrafında bir iki kişi olur. Tek başına gezmez. İlla ki eşi dostu olur. Sürekli milletle video çeker. Burada adam tek. Dayak yiyor. Muhtemelen bunlarla buluşmaya geldi.
Bunlarla buluşmaya geldi. Bunlarla buluştu. Bunlar bunun fanıydı. Ve işin gecenin sonunda da alkolün ve haplanmanın etkisiyle birbirlerine girdiler. Olan Benekli oldu. Geçmiş olsun. Yani 3 tane çocuğu var. Maalesef bu tarz insanları buralarda görmek, işte dünkü videoda da anlattım ya arkadaşlar. Bir bölümüne takılıp kalan arkadaşlar olmuş. Neden bunu anlatmadım? İşte arkadaşlar bakın içki bu. İçki bu. Ve bunun yanı sıra da bu hap muhabbeti, yasaklı madde muhabbeti. Sizi getireceği nokta bu. Kafa olarak belki Jüpiter'e çıkabilirsiniz. Gecenin sonunda yüzünüz gözünüz morarır. Ebenizi yan yan görürsünüz. Onun için diyoruz biz size. Dikkat edin. Sokaklar bu hale gelmiş işte. Sokakta yürüyorsun. Bunlar kavga yapıyor. Suçun günahın yok. Oradan geçiyorsun. Çektiler birbirlerini, vuralım dediler. Mesela. Adam sıktı. Kafa Leyla. Sana geldi. Gittin. Gittin. Suçun günahın yok. Orada yürüyorsun diye gittin. Heh. Hadi buyur. Ha, bu arada geçmiş olsun. Allah çocuklarına bağışlasın. Yazık. Yani daha fazla konuşmaya da gerek yok. Bakalım avukatı devreye girmiş. Polis molis araştırıyor falan diyor da bu işin arkasından Benekli'nin takipçileri çıkar arkadaşlar. Bakın göreceksiniz. Ankara Gücü taraftarı da biz o iki şahsı halledeceğiz falan diyor. Paylaşım falan yapmışlar. Bakalım önümüzdeki günler ne gösteriyor. Düşündürücü.